Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör iki bin yirmi beş ile karşınızdayım. Oyuna başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir çekilişimizin olduğunu da söylemek istiyorum. Videoya yeni gelen, kanalımızı yeni gözetleyen kardeşimize çekilişimizin var olduğunu ve çekilişe bence katılmasını tavsiye ederim. Çekilişte neler veriyoruz hemen hızlıca söyleyelim. Birinci olan kişiye beş bin T L, ikinci olan kişiye iki bin beş yüz T L, üçüncü olan kişiye iki bin T L, dördüncü olan kişiye bin beş yüz T L, beşinci olan kişiye bin T L ödül veriyoruz. Toplamda on bir bin T L'lik ödül vereceğiz. dört ay içerisinde kanalımız yirmi bin aboneye ulaşırsa çekiliş bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken görevleri hemen söyleyeyim. Birinci olarak arkadaşlar kanala kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Abone olmak zaten ücretsiz. Herhangi bir para almıyoruz sizden. Bildirimleri açmanız gerekiyor. Videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, videoyu paylaşmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu arada çekiliş sonuçlanana kadar, yani hedefimize ulaştığımız gün dört aylık bir süremiz var. dört ay içerisinde hedefimize ulaşırsak bu kanalda canlı bir şekilde yayınlanacaktır çekiliş sonuçları ve tek tek kontrol edilecektir. Çekilişi kazanan arkadaşımız kanala abone değilse bu durumdan dolayı yedek arkadaşlar devreye giriyor ve çekilişi kaybetmiş oluyor. Kesinlikle kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Abonelik çok önemli ve şuna da dikkat ediyorum. Arkadaşlar attığımız her videoya yorum yapan sayısı çok az. Yani biz bir videoda çekiliş yapmıyoruz. Bu çekiliş devam eden bir çekiliş ve sonuçlanana kadar, hedef oluşana kadar devam edecektir. Siz hani ilk videoya çekilişe katılıyorum yazdığınızda ikinci videoya aynı kişi gidip işte güzel bir şey yazabilir veya ne bileyim aklına gelen bir şey yazabilir. Güzel bir eleştiri yapabilir veya oyunla alakalı başka bir şey yazabilir. Yani destek bu şekilde çıkılıyor. Ve çekilişe katıldığını hissettirmek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve ilk videoya beğeni attın, ikinci videoya beğeni atmıyorsan bu hani şey oluyor. Ben o videoda da şey yaparım, çekilişe katılırım. Çekiliş sonuçlandığı gün gelirim. Onu da yapmazsanız sevinirim. Hani her videoda beğeni atarsınız, her videoda yorum yazarsınız, her videoda paylaşım yaparsanız çok güzel olur. Hem de bana da destek çıkmış olursunuz. Hani arkadaşlar hani sonuç olarak bir çekiliş yapıyoruz. Hani bu çekiliş YouTube'dan kazandığımız bir parayla yapılan bir çekiliş değil. O yüzden hani Bana çok görmeyin be güzel insanlar. Abone olmak çok bedava bir şey ya. Hani cebinizden beş kuruş paranın çıkmadığı bir şey yani sonuç olarak. Evet arkadaşlar, biz bundan önceki bir videoda bir deneme yapmıştık. Temsa'nın bir aracıyla e, bin iki yüz kilometrelik bir yol gitmiştik. Ne kadar sürede gittiğimizi o videoda gidip izleyebilirsiniz. Bakalım bu araç mı? Yani şu an ekranda gördüğünüz araç oyunun en iyi aracı ve en pahalı aracı. Şu an ekranda gördüğünüz araç mı daha hızlı? Daha hızlı yolcuları götürebiliyor. Yoksa Temsa'nın o aracı mı? Gidip o videoyu izleyip gelip bu videoda o aracın kaç dakikada gittiğini ve bu videoda bu aracın kaç dakikada gideceğini tahmin edin. Bence bu araç yirmi dakikada yok, yirmi beş dakika. yirmi beş dakikada bence bu araç yolculuğunu tamamlayacaktır. Sizce kaç dakikada tamamlayacaktır? Bakalım yorumlarda bu konuyu tartışalım. Yolculuğumuz yine aynı yolculuk. Yani herhangi bir şekilde haksızlık olsun istemedim. Antalya Erzurum arası bir yolculuk yapıyorum. Geçenki videomuzda da Antalya Erzurum arası bir yolculuk yapmıştık. Tabi orada yolcularımız kırk bir kişiydi. Şu an otuz dört kişi. Bu artabilir. Bir dakikalık bir süreç kalmış. Tabi biz bu süreci istesek atlayabiliriz ama ya ben böyle hani biraz şey, nasıl söyleyeyim size? Ya atlayıp hızlı hareket etmektense beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü bazen oyun bug'a giriyor. Oyunun çok saçma yönleri de var. Bazen oyunda şey oluyor, kasmalar oluyor. Oyun kendince kasıyor. Yazılımsal bir hata mı bilmiyorum ama bak şu an otuz dört kişi girmiş. Yani bu otuz dört değildir bence. Daha fazla olması lazım. Çünkü bu aracın yolcu kapasitesi çok yüksek. En az elliyi geçmesi lazım. otuz dört hiçbir şey bu araç için. Bence. Bu arada bir videomuzda gerçek hayatta kaza oldu arkadaşlar. O videoyu durmadan durduruyordum. O video hangi videoydu şu an hatırlamıyorum ama sanırım geçen hafta çektiğim bir videoydu. Yok. Pazartesi miydi? Salı mıydı? Bilmiyorum ya. Ama videoyu durduruyordum durmadan bu konu yüzünden. Çünkü araba gerçekten de çok büyük bir problem yaşadı. Araba bildiğiniz resmen viraja girdi. Az kalsın bir şey oluyordu. Allah'tan kimseye bir şey olmadı. Yani bir şey olmadı beni mutlu etti. İzleyicilerimizden kız izleyici var mı? Onu çok merak ediyorum. Genelde erkek izleyicileri var. Ama kız izleyici var mı? Hiçbir fikrim yok. Ben açıkçası kız izleyicimiz varsa onlara ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü onlar çok nadir gelip izlerler bu tarz oyunları.
Erkekler zaten, biz erkekler her türlü bu oyunları severiz abi, oynarız. Ama kızlar otobüs, yani otobüs videoları izleyeceklerini pek zannetmiyorum. Ha, izleyen varsa da onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada on beş saniye kaldı abi. Ama nedense işin en garip yanı, ulan bilet sayısı halen otuz dört. Lan kimse gelmiyor mu? Bilet sayımız niye bu kadar düşük? Kimse Antalya Erzurum yolculuğunu sevmiyor mu? Yoksa geçenki yolcularımız, bakalım. Harbi otuz dörtte kaldı lan. Allah Allah. Şaka gibi. Bu aracın ya bu aracın kapasitesi otuz dört değil ki. Allah Allah. Şaka gibi. Abi en pahalı araç bu. Kosu, koşulsuz şartsız bu yani. Oha, bu araç kirlenmiş be. Ama hayır, ben bunu yıkayamam abi. Hiçbir şekilde yıkayamam. Ben bu aracı yıkayamam abi. Diğerini de yıkamadık. Öyle bir şey yapmadık. Adaletli olsun. Haydi bakalım. Yolculuğumuz kaç dakikada bitecek? Bu aracın dönemeçleri de çok sıkıntı bak. Diğer aracı... Ya abi diğer araçta gerçekten şuraya park etmesi o kadar kolay ki. Bunu... Ya bu uzun araçlar gerçekten de çok problemli ya. Ve abi nedense bu araç niye gözükmüyor? Cinler tarafından büyülendi mi? Ne yapıldı? Araç gözükmüyor lan bildiğin. Ha geri git geri.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Heh.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bu aracın da bir tek şeyi var. Kapısı var.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Abi bu aracı burada temizleyemiyor muyuz ya? Bu ne oğlum ya? Araç kirlenmiş ya. Adamlar bizi pasaklı zannedecek.
Rota oluşturuldu.
Araç öyle böyle kirlenmemiş. Sanki çamurdan çıktı bu araç. Aynadan görüyor musunuz? Araç kirli. Çok kirli hem de. Görünmüyor, pardon. Kirlilikten mi görünmüyor orayı da bilmiyorum ama araç resmen gözükmüyor. Bakalım. Bu oyunun galibi bu araç mı gelecek yoksa Temsa mı gelecek, göreceğiz. Ya adaletli olsun diye burada da hızlı gitmeye çalışacağız. Hiçbir şekilde hani yavaş gitmeye çalışayım, işte yolcularımı düşüneyim kafasıyla bakmayacağım. Elimden geldiğince hızlı hareket etmeye çalışacağım.
Ve yolculuk başlamıştır. Haydi bakalım. Bu araç da sıfır ile yüz arası hızlı yapıyor aslında. Çok iyi. Ama dediğim gibi Mercedes'in araçlarının hepsi mi böyle acaba ya? Bilmiyorum ki, elimde Mercedes kaç tane vardı? altı mı yedi tane araç vardı sanırım. Şey olarak, farklı markalar olarak. Ama Mercedes'in normal bundan elimde on tane var. on mu on beş tane var. Bayağı bir biriktirdim yani bundan. Yeni bir araç gelse de satsak diyorum. O araç da bir milyon dolar olsun istiyorum ama işte bakalım. O diğeriyle de buradan geçmiştik. Ve o diğeriyle de buradan çarpmıştık. Yani bir şey değişmedi. Aynı. Aynı çarpışmalar. Sadece burada daha fazla çarptım sanki, öyle hissetmeye başladım. Bakalım bu araç kaç gidecek. Gerçi bu aracın belli kaç gittiği de. Abi bin iki yüz kilometre bu araç çok geç gider ya. Çok uzun bir video olur be. Ben zannetmiyorum bu araç on dakikada on beş dakikada tamamlayacağını. O araç kaç dakikada tamamladı acaba ya? Şu an hatırlamıyorum çünkü o videoyu atalı bayağı oldu. Biraz stok videosu çalıştığım için arkadaşlar biraz stok gidiyoruz. Pek hatırlamıyorum. Bakalım bu araç ne kadar hızla gidecek. Belli bir sayıya geldi. Ondan sonrası manuel. Çünkü bu araç yüz yirmiden sonrasını manuel gidiyor. Şey gitmiyor, otomatik gitmiyor. Otomatik hız sınırı yüz yirmi. Daha yukarıya çıkartamıyorsunuz. Ama manuelde yüz otuzu görür. Sabit bak, stabil yüzle gidiyoruz abi. Bence gayet iyi. Ve bir şey fark ettiniz mi? Bir önceki oyunda sanırım yolcular hiç memnun değildi. Çok hızlı gidiyorsun diyordu. Uçak gibi gidiyorsun diyordu. Şu an hiçbir yolcu memnuniyetsizlik yaşatmıyor. Ona da bakacağız. Şimdi artılar eksiler konuşulacak abi. Tabii ki de.
Şimdi bunun artısı, onun eksisi, onun eksisi, bunun artısı. Onun artısı, bunun eksisi. Öyle düşünelim. Şimdi bununla yaptığımız yolculukta nasıl bir yıldız alacağız? Onunla yaptığımız yolculukta nasıl bir yıldız aldık? Orada önemli. Tamam. Belki onda daha hızlı gitmişizdir. Ama müşteri memnuniyeti de önemli. Artı yanları da var canım. Yalnız bu araç daha hızlı hasar alıyor. Onu hissettim. Abi dokuz yüz kilometre var ya. Oh abi ya, biraz zor gibi. Bu aracın o aracı geçmesi imkansız gibi. Bu aracın nitro takmaları lazım. Abi çok hasar alıyor ya. Ya bu stabil bir araç değil abi. Ben bu araçla çok durmadan çarpıyorum ya. Bilmiyorum bu araç sizde var mı bilmiyorum ama siz bu araçla çok rahat gidebiliyor musunuz ya yolu? Ben gidemiyorum abi, durmadan çarpıyorum. Ben otobüsü seviyorum bu arada. Gerçek hayatta da gerçekten de hani maketini almak istiyorum. Bir otobüs almak istiyorum yani. Otobüs hayranlığım başka benim. O yüzden oyununu oynuyorum ya. Yoksa ben otobüs çok seven birisiyim. Gerçek hayatta da otobüsü seviyorum. Mesela şu şu hız şey var ya. Tabi buradan gideceğim bu arada. Niye buradan gittiğimi de söyleyeyim. Abi ben şu araçlarla aynı gidemem. Bak şimdi adamın önüne geleceğim. Adam yavaş gittiği için şimdi hızlı gidemeyeceğiz. Burası vakit kaybı biliyor musunuz? Allah! Allah! Ya şunları niye koydunuz abi buraya ya? Abi bunları niye koydunuz ya? Yok be, bak şu ses var ya, şu ses beni benden alıyor. Yok be abi, şu şeyler koydu. Oha oha. Bir de benzinin yetip yetmemesi de çok önemli açıkçası. Bakalım bunun benzini yetecek mi? Yetmeyecek mi? Daha sekiz yüz kilometre var. Ama gayet iyi şu an araç bence. Yani yarışılabilir araç mı? Yani biraz tartışılır mevzu ya. Bence aralarında çok büyük bir fark oynamaz diye düşünüyorum. <gasps> Eyvah! Oğlum çok dengesiz gittik lan.
Ama çok iyiyiz şu an. Çok iyi abi şu an. Çok çok iyi. Ya yüzde gidiyor abi. Yüzde gitmesi demek bence mucize demek ya bu araç için. Çok yolun dışına çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bence bu araç yirmi beş dakikada varacak gibi geliyor. Belki otuz. Çok kötü bir hissiyat veriyor şu an bana. O araçla bu araç bir değil çünkü. Ama nedense o araç daha fazla yolcu aldı. Orası ayrı bir neden ama ben anlamadım. O araç daha fazla yolcu almıştı diye hatırlıyorum. Bu araç o kadar yolcu alamıyor sanki ya. Kaç kilometre? sekiz yüz kilometre var. Oo. Şu köprüyü geçeceğiz. altı yüz kilometre kalır. Köprü bitecek. Başka bir köprüye gireceğiz. Oho. Aa, bu yolculuk bitmeyecek gibi geliyor bana. Bu işin sonu çukur yani. Bakalım. Bakalım ne olacak. Şu araçları da denemek istiyorum ya. Bakalım. Bu oyunun yapımcıları bakalım başka ne kadar oyun yapmış. Yani Euro Truck Simülatörü biliyoruz. Onun durmadan reklamını yapıyor zaten. Bu simülatörün zaten her gün reklamını yapıyor. Biz de fazlasıyla yapıyoruz bu arada. Bakalım. Mercedes. Ulan Mercedes. Sen ne alem bir araçsın ya. yüz yirmi üç. yüz yirmi iki yüz yirmi üç arası gidiyor. O diğeri galiba yüz kırk. yüz kırkı biz kaç defa gördük ya. Onu da bayağı yedik ya. Ceza kitleme sakın. Evet, altı yüz kilometre gibi bir şey kalması lazım bu köprüyü geçtikten sonra. Öyle hissediyor. Ben öyle biliyorum açıkçası. yedi yüz de olabilir. Doğru tahmin etmişim. Yani şu an on bir dakika gibi bir şey bence yolculuk. Bence gayet iyi gitti yine ya. Ya bence gayet iyiydi. İstediğimiz performansı vermiyor ama bence yine iyi yani.
İstediğimiz performans tabii ki de bu değil. Kıyıdan, köşeden, aradan, maradan her yerden kaytarmaya çalışıyoruz. Bu arada artı yüz yolcunun memnuniyeti. O da çok önemli. Ha diğeriyle kaç dakikada gitmiştik ya bu yolculuğu? Bilmiyorum ki. beş yüz kilometre kaldı. Diğeriyle varmıştık sanırım ya buralarda. Yo, varmamıştık. Varmış mıydık? Sizce varmış mıydık arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum ya çok. Aslında gidip o videoyu izlemek lazım. Ben onda kaç dakikada varmıştım ya? Ha bak şu an nereleri deniyorum biliyor musunuz? Daha hızlı gidebilmek için. Daha ne yapayım ben? Of çok pis çarptım yine ya. Gerçi burada önüm açık. Niye ben orayı deniyorum ki? Risk almaya gerek yok ya. üç. Üçlü şeyde risk almaya gerek yok. Burada zaten üç tane yol yapılmış. Riske gerek yok ya. dört yüz kilometre kaldı. Çok iyi. Bence çok iyi. Şu an gayet iyi gittik yani. Of. Yine çarptık ya. Şu aradan kaytarabilir miyim dayı? Allah kahretmesin ya. Aradan kaytarayım derken zaman kaybediyoruz şu an. dört yüz kilometre kaldı. Bakalım. Beni şaşırtıyor şu an. O kadar çarpmama rağmen, o kadar sıkıntı yaşamama rağmen bence gayet iyi. Ha, yani abi bu paraya bu araç yani üç yüz seksen bin dolar yani adı üstünde üç yüz seksen bin dolar az değil yani. Bugünkü kurla çarpsak on üç milyonluk araç yani. Gerçek hayatta on üç milyona otobüs mü olur lan? Burası beni biraz zorlayacak gibi. Burası beni biraz zorlayacak. Biraz zorlayacak. Çok değil de biraz zorlayacak gibi. Çok dengesizler çünkü ya. Ops. Şöyle yaptık mı? Baba çok iyi gidiyoruz be. Bence gayet iyi. Diğerleriyle sanırım varmıştık ama. Ben öyle hatırlıyorum.
Varmıştık ya sanırım. Bakalım. Kaç kilometre var? üç yüz gözüküyor da üç yüz değildir ya. Daha azdır bu da. Anam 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 anam. Canım anam. Çiftçilik. Çok kötü çarptım yalnız ya. Çok kötü çarptım abi, çok kötü. Benzin yüzde kırk dört. Diğerinde kaçtı? Ama diğerinde sanırım vardık ya. Ben öyle hatırlıyorum ya. Hatırladığım kadarıyla diğeriyle varmıştık diye hatırlıyorum. Bu kadar uzun sürmemişti video. Çünkü videodan hatırlıyorum ben. Bayağı uzun bir video oldu ya. Benzin de yetmeyecekmiş gibi bir hissiyat veriyor ama bence kıl payı benzin yetecek gibi. Müşteri memnuniyeti e işte. Diğerinde de hepsinde müşteri memnuniyetini sağladım ama araç hızlı olduğu için fazla memnun kalmadılar. Bu araç hemen kirlenen bir araç ya. Ben anlamıyorum bu araç niye bu kadar kirleniyor. iki yüz kilometre var. Vay anasını satayım be. Polise şey yaptım. Polisin <laughs> önünden korku verip kaçtım. yüz kilometre. Yani bunu ortalama bir on dakikada gider diye düşünüyorum yani. Bence bu araç yirmi yirmi beş dakika arası bence makul. Sizce kaç dakikada yetişeceğiz? Sağ sol yapıyoruz. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Yani çok büyük bir fark olacağını zannetmiyorum ama yani yine beş on dakika oynar diye düşünüyorum diğer araçla. Çünkü diğer araç biraz daha hızlıydı. Artısı var yani. Allah var yani. O araç biraz daha hızlıydı abi. O araç bunun gibi değildi. Çok pis çarpıyorum yalnız ya. Aracın anasını belliyorum yani.
Mutluluk oranı ne? seksen beş. Bakalım oyunun sonunda başarı oranımız kaç olacak? Yıldız kaç alacağız? Kaç yıldız alacağız? Önemli olan o. Kaç yıldız aldığındır yani. Tamam, bununla da yüzde gitmeye çalıştık ama bunun zaten max basacağı yüz otuz yani. Diğeri yüz kırkları görüyor. Bu araç yüz kırkları görmez. İmkansız abi. Evet. Şöyle şuradan ops. Aslında bir araçla daha mı denesek ya? Olabilir mi? Yak be. bin iki yüz kilometre yol çok yıpratıyor. Oha oha. Dengesiz dengesiz gitme lan. bin iki yüz kilometre adamı çok yıpratıyor be. Evet. Kaç dakikada bakalım yola gitmişiz. Ben yirmi ile yirmi beş arası dedim. Diğeri de kaçta gidip bakabilirsiniz. Diğerinden de burada hop böyle geçmiştik diye hatırlıyorum. Ama diğeriyle böyle çarpmamıştık diye hatırlıyorum. Bakalım. Ne kadar sürede yolculuk bitecek. Evet. Geldik. yirmi ile yirmi beş dedik buna. Bakalım tahminimiz ne çıkacak.
Varış noktasına ulaştınız.
G P S kapandı. Şöyle hop. Böyle şu aracı iyi park etmemiz lazım ama işte park edemiyoruz. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Bu aracın eksi yanı da bu abi. Hemen efendim. Burada ben müşteri memnuniyeti de sağladım diye düşünüyorum. Artılar eksiler abi. Lan böyle uzun otobüs var mı ya? Bu araç bu arada çok kirlendi ha. Aşırı kirlendi.
Sana şu kilidi ya. Çöpten çıkmış gibi. on yedi dakikada gelmişiz. on yedi dakika elli dört saniye. Bence çok iyi. Bence idare eder dedi. Bak bu da çok iyi. üç yıldız aldık. Diğerinde sanırım bir yıldız almıştık. Diğerinde bir bakayım. on beş dakika gitmişiz. on beş dakika küsürlerde gitmişiz. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok mükemmel bence. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.